Günün sıcak magazin haberleri de var.
Evet.
Sana şimdi bu haberleri sunarken söyleyeceğiz. Kişilerden bir tanesi, bu özellikle ilk maddedeki kişilerden bir tanesi sana gelse ben hakarete uğradım, ne yaparız dese sen nasıl cevap verirsin?
Yani her davayı almıyorum.
Ha, şimdi bak
Öncelikle onu söyleyeyim bakalım bir.
Ama burayla ilgileneceksin bak şimdi.
haberimiz şöyle aslında toplumun biraz da kanayan yarası değil mi?
Ha, iyi.
Gelin kaynana, özellikle evlenmeden önce ya da evlendikten sonra.
Aa, gördüm onu.
Trabzonsporlu futbolcu Enis Destan henüz 22 yaşında ve bir süre önce tanıştığı kendisinden 10 yaş büyük antrenör Arzum Kuruçalı'yla aşk yaşamaya başlıyor. Daha sonra evlilik kararı alıyorlar ve nişanlanıyorlar. Nişan görüntülerini de sosyal medyada paylaşınca 22 yaşındaki futbolcu Enis'in annesi Gül Hanım, Gül Destan çıldırıyor ve gelin adayına kolay kolay bir Allah'ın kulunun kaldıramayacağı lafları sosyal medyadan sarf ediyor.
Ama nasıl bir çıldırma?
Ortalık Arap saçı izleyelim.
Trabzonspor'un başarılı isimlerinden 22 yaşındaki Enis Destan kendisinden 10 yaş büyük antrenör Arzum Kuruçalı ile nişanlandı. Enis'in annesi Gül Destan sosyal medya hesabından gelin adayına ağır mesajlar yazdı. Oğlumun tercih ettiği gelin hanımın kıyafetine bakın. Hiçbir şekilde yakıştıramıyorum. Ne fizik olarak, ne yaşam tarzı olarak, ne de yaş olarak. Bizim tercih etmediğimiz gelin adayı dedi. Anne Gül Destan açıklamasına şu sözlerle devam etti. Biz anne baba olarak nişanda bulunmadık. Kız her şeyi kendi planlamış. Acelesi var. Sonra elinden kaçar. Madem kendinden 10 yaş küçük birisiyle evlenmek istiyorsa sıradan bir fabrika ya da başka meslek dallarından kendine eş seçseydi. Amaç belli. Gül Destan aradaki yaş farkına da dikkat çekti ve şu ifadeleri kullandı. Enis'in yaşı biliniyor da bizim hiçbir şekilde tercih etmediğimiz gelin hanımın yaşı neden bilinmiyor? Çünkü 10 yaş büyük. Benim oğlumun dengi değil. Bulmuş pırlanta gibi genç, yakışıklı, kalbi temiz, kaçırır mı? Davul bile dengi dengine çalar. Biz oğlumuza kız istemeye gitmedik. Ailesini tanımıyoruz. Kız tarafı planlı bir şekilde kendilerine göre ayarlamışlar. Oğlumuzun yaşı evlilik için erken. Yangından mal kaçırır gibi aceleye getirdiler.
Bir kadının, değil mi?
Şimdi evet.
Bir kadının bir kadına, üstelik bir annenin bir başka annenin evladına, kızına ettiği laflar.
Ha. Evet, ettikleri.
Yani böyle bir şey yok.
Oğul,
Oğlumun tercih ettiği gelin hanımın kıyafetine bakın diye başlıyor Müge.
evet, çünkü nişan kıyafetindeki derin yırtmaca ve antrenör Arzum'un profilindeki diğer fotoğraflardaki kıyafetlerine de takılmış.
Evet, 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 evet.
Bizim tercih etmediğimiz bir gelin adayı, kıyafetine bakın, hiçbir şekilde yakıştıramıyorum. Oğlumun dengi hiçbir şekilde değil, bulmuş pırlanta gibi genç yakışıklı kalbi temiz, kaçırır mı? Davul bile dengi dengine çalar, oğlumu tuzağa düşürdü, yangından mal kaçırır gibi aceleye getirdiler. Biz bir kız isteme şeyine bile gitmedik, hani haberimiz bile olmadı. Bu evlilik bize göre değil oğlum, bu evlilik gerçekleşemez dedikçe koştu gitti.
Yani Gül Hanım bunu söylerken böyle dese, hani biz istemedikçe koştu gitti gibi dese, bize bir sorsaydın, aileler bir otursaydı gibi yaklaşsa eyvallah Ebru.
Diyor Gül Hanım.
Ama burada diyor ki Enis'in yaşı biliniyor, bizim hiçbir şekilde tercih etmediğimiz gelin hanımın yaşı neden bilinmiyor? Çünkü 10 yaş büyük, benim oğlumun dengi değil, bulmuş pırlanta gibi <laughs> genç yakışıklı, şarkı sözü gibi bu arada.
Tabii tabii.
Enes kaç yaşındaymış bu arada?
Genç, 22 yaşı.
22 yaşında.
22.
O da bir erkek için çok erken bir yaş evliliğe. Yani hani genç kızlar, genç kadınlar 22'de 24'te bir evliliği kaldırabiliyor ama erkek için benim fikrimce genç.
Küçük daha.
Bir erkeğe 22 yaş.
Ama insanlar kendileri yaşamalı, kendileri görmeli, değil mi?
Genç, evet. Evet.
Çünkü ne kadar bir çocuğa söylersen söyle anlamaz.
İnadına yapar.
Kendi bir yaşayacak, kendi görecek. Belki de çok iyi geçiniyorlardır, çok iyi anlaşıyorlardır. Ya ne olursa olsun yine de öyle sosyal medyadan bir hanımı, hani bir kadını bu kadar rencide ederek bence açıklanmaması gerekiyordu.
Çok.
Hani dedim ki ben kıyafete falan baktığınca acaba dedim hani çok kapalı bir aile mi? Bir baktım hanımefendi de çok modern giyiniyor.
Hanımefendi de gayet modern.
Evet, evet.
Evet.
Hani öyle şey de değil, modern giyiniyor ama neyine kıyafette de bir şey yok aslında kızın. Saçma sapan da giyinmemiş.
Yani sadece bu kıyafetine değil tabii.
Bence konu kıyafet değil.
Genel yaşam şekli belki her şey olabilir.
Ya bazen aynen genel yaşam şekli aileler birbirine uymayabilir. Öyle her uyan evleniyor diye bir şey yok ama zamanla sevgi ve saygıyla torun, torba falan onlar olunca
Acaba
Her şey
uyum sağlanıyor.
arkada bir atışmaları olmuş olabilir.
Ya da belki
Bir saygısızlık bir şey oldu herhalde. Kadın oradan kendini artık içini oralara mı döktü, attı bilmiyorum.
ya da Gül Hanım'ın kafasında oğluna yakıştırdığı başka bir isim vardı. Oğlu da dedi ki ben onunla evlenmem.
olasılık, bunlar olabilir, evet.
Ben ama yaklaşık sanıyorum bir 9-10 aylık bir tanışıklık sonucu bu kararı veriyorlar. Tekrar ediyorum, 22 yaş bir erkek için çok erken. Bir de özellikle haberi koyduk ki insanların fikirlerini merak ediyoruz.
Evet.
Hepsini tek tek okuyoruz sevgili izleyiciler, yazın. Ben de o eski düşünceden taraftarıyım. Şöyle ki anne baba aile, yani kan bağını olan kişiler, seni bugüne getiren kişiler bir evliliğe, bir aşka, bir ilişkiye ısrarla karşı çıkıyorsa o işten pek hayır gelmiyor söyleyeyim.
Hı hı.
Ama anne babanın çok karışmaması lazım ya. Çocuk artık ekmeğini eline almış, aileye bakmıyor, kendi
Tabii o ayrı mesele.
Bir de bir yola girmiş, bir yola girmiş.
çalışıyor. Aşk bu, konu sevgiyse.
Evet.
Evet, bir yola girmiş.
İnsan evladı için.
Konu da sevgiyse kendine yani an bu an yani. Konu çocuk orada kendini mutlu hissediyorsa orada kalsın. Annesi de izlesin görsün. Aksine çocuğunun karşısında olacağına yanında ol. Beraber atlatın bir şey, yanlış da bir durumda varsa.
Tabii.
Sen çocuğuna karşı durdukça çocuğu daha oraya iteceksin. Yanında durmak daha iyi.
Şöyle en güzeli ama Gül Hanım'ın şimdi belli ki içi yanıyor bir şekilde, istemiyor çünkü. Anne olmak her şeyi 4-5 kat daha abartılı yaşamak tabii ki.
Ama en güzeli oğlunu kendi kararlarıyla baş başa bırakması. Ayırırsa ve Enis gidip sizin istediğiniz biriyle evlenirse, sevgilisini bırakırsa hayatı boyunca o sevgili değerli olacak. Ama evlendikten sonra bir anlaşmazlık yaşar da kendi karar alırsa olay orada bitecek.
O, evet.
Yani şey olabilir, para pul için evlendiğini düşünüyor muhtemelen. Kıyafet bahane olabilir.
Çünkü futbolcular iyi kazanıyorlar.
Ha, kıyafet bahane ama oradan yazamamıştır para pul diye. Yaş işte diyor falan filan.
Daha ne yazsın, ne söylesin, kıyafet dışında da yani karşıda sonuçta genç bir her şey bu, her şey
Parasını yiyecek falan filan diye düşünüyor o muhtemelen.
Her şeyi düşünüyor.
olabilir. Şimdi her türlü başlık olabilir. Evladının yaşının küçük olması olabilir. Daha erken diyebilir. Kendi kafasında evladına biçtiği gelin modelinin içinde yaşı, kariyeri, işi neyse başka bir şey olabilir. Bunların hepsi olabilir ama hiçbir kadın bir başka kadına bu şekilde yerden yere vuracak, küçümseyecek bir üslubun içinde yok sayamaz.
Ama şöyle söyleyeceğim.
Unutmayın ki bu arada, unutmayın ki hanımefendinin adı Gül Destan. Gül Hanım, unutmayın ki siz ne kadar evladınızı düşünüyorsanız, onun için her şeyin iyi olmasını düşünüyorsanız bir anne olarak, diğer hanımefendinin de annesi var. Onun da annesi kızı için aynı şeyleri düşünüyor. Kendi aranızda mevzuyu halledebilirdiniz ama bu mevzuyu bu kadar ortaya dökerek hiç olmuyor, hiç olmuyor.
Ya arkada bir şey yaşamışlar belli.
Hiç yakışmıyor.
Kadın da bir anne yani sonuçta bu kadar öfkelendiğine göre çocuğu kötü olsun istemez.
Ne olursa olsun, ne olursa olsun. Elbette iki taraf da istemez.
Bu kadar öfkelendiğine göre arkada herhalde birbirlerine karşı bir saygısızlık, bir
Peki
Bu kadar bu nedir
inatlaşma, bir şey mi oldu acaba?
sana şöyle soralım.
ya?
Biriyle hızlı bir şekilde karar aldın, nişanlanıyorsun. Nişanlının anne ve babası seni istemiyor ve hiç tanışmıyorsunuz, hiçbir bağlantınız yok ve bunu da dile getiriyor. Sen nişanlının annesiyle ve babasıyla ve ailesini reddederek, onlarla tanışmayarak, ipler bu kadar kopukken nişan yapar mısın? Yoksa önce bir tanışalım, sular durulsun, bir sakinleşelim diye bekler misin? Acele eder misin?
Şöyle, ben bu şekilde yapmam zaten. Giderim annesiyle babasıyla konuşurum. Birbirimizi hiç tanımıyoruz. Hani ön yargılı olmayalım. Çünkü kimin ne olduğunu hiç bilemezsin. İnsanları ne dış görünüşüne göre yargılayabilirsin ne bir şey.
Tabii ki.
Derim yani hani bir tanıyalım birbirimizi. Siz benim kim olduğumu ne bileceksiniz? Siz benim günahlarımdan haberdarsınızdır ama sevaplarımdan haberdar değilsinizdir. Önce birbirimizi tanırız. Ben bu şekilde de olsun istemem. O çocuk da arada kalacak çünkü.
Evet.
Aklında bir annesi kalacak, üzgün, öfkeli olacak.
Elbette, elbette.
İnsan annesinden
Öfkesini eşinden çıkaracak. Bakmayın, mutluluk zor olacak böyle olursa.
çok zor olacak. Çünkü insan her ne kadar eşinin, sevgilisinin, evleneceği, evlendiği kadının arkasında ya da evlendiği adamın arkasında dursa da et tırnaktan ayrılmaz.
Yok.
Kulağın hep burasında annesinin babasının sözü olacak.
Elbette olacak.
Onlar hayatlarını kaybetse de olacak. Allah uzun ömür versin, yaşasalar da olacak.
Elbet. Ama iki tarafta anne, çok zor işleri ama iki tarafta anne, iki tarafta da iki evlat var.
Çok zor işleri.
Yaş maş buraları bir kenara bırakalım. Vallahi hiç, hiç hoş değil ya. Hiç yakışık alır.
Tabii ki değil.
Bu cümleleri bu kadar orta yere bırakmak da bir kadına bence Ne kadar kendi içinde haklı sebepleri olsa da bilmiyoruz çünkü arkada ne oldu, ne gibi sorunlar oldu, ne konuda gerildiler ama yakışmadı.
Yaş çok kötü, yaş güzel değil. O 22 yaşında diye takıldı herhalde annesi biraz.
Hiç olmadı. Bu konuda
Yaş olarak ondan takıldı. 22 yaşında ya. Hanımefendi de 32 yaşında herhalde. Ona takıldı. Belki çocuk 32 olsa, kız 42 olsa takılmaz.
tamam da Ebru'cum,
Sadece yaş değil, hayat tarzı diyor.
ya sadece yaş değil yani.
Hayat tarzı derken de başka bir şeyler söylemiyor, bilmiyoruz yani söylediği kadarıyla. Çünkü hesabı kilitli Gül Hanım'ın, hiçbir şekilde cevap da vermiyor. Hayat tarzı diyerek onu ayrı bir dünyadan, biz ayrı bir dünyadan diyoruz ama herkesin de birlik olması için aynı dünyadan olması gerekmiyor, insanız da.
Hayat tarzı ne demek?
Ben
Ama hayat tarzı işte onun kafasında başka, hani annelerinin oğullarına biçtikleri bir gelin adayı vardır.
Hayat tarzı ne demek yani?
En modern anneden en geleneksel anneye kadar.
evet, klasik, evet. Hayallerinde bir gelin adayı var.
Olabilir.
Görüntüde ya bak, cemiyet hayatının en havalı, böyle 3 üniversite bitirmiş, işte dünyanın 140 ülkesinde bulunmuş falan hanımefendileri bile oğlu bir kız arkadaş bulduğunda kendi böyle toplantı masalarında şimdilik hoşça vakit geçiriyorlar ama evlilik tabii öyle kolay bir şey değil diyor.
Annesi yani tabii.
Evet.
Ama doğru söylüyorlar ya.
Kulağımıza geliyor.
Ama doğru söylüyorlar.
Evet.
Haklılar.
İşte.
Evlilik kolay bir şey değil ki gerçekten.
Ama oğlu evlenmeyi düşünüyor.
Evlilik çok büyük şans. Bu hayattaki ya şansın ya bedbahtlığın olur evlilik.
Ama o da evlenmeyi düşünüyor.
O yüzden yani özellikle de parası olan erkeklerin biraz daha dikkatli düşünmesi gerek. Belki annesi de o açıdan mı diyor artık gerçekten bilemiyorum. Çünkü
Bak Ebru,
Hepsi.
ikisi de bir hanımefendi,
ne açıdan olursa
Bütün bu
ikisini de tutmak isterim.
olsun. Evet, ne açıdan olursa olsun özellikle erkek evladı olan kadınlarda dediğin gibi bir şey oluyor.
konuştuklarımız toptan.
Kafalarında hayal ettikleri bir şey var.
Oğluma gelin.
Evet, oğluma gelin ama o oğluma gelin diye sizin biçtiğiniz, sizin kriterlerinize uygun biriyle belki bir izdivaç gerçekleştirse çok mutsuz olacak.
Öyle.
Bırakın da oğlunuz, siz ne kadar onun tedbirini alsanız da evladınız mutlu olsun diye, bırakın da belki sizi çok mutlu edecek bir gelin olacak o. Belki sizi annesi gibi görecek, siz de onu evladı gibi göreceksiniz. Çok ön yargılı olup böyle bu şeye çok karşıyım Ebru.
Ya erkek çocukları çok saf ya.
Kadının kadını böyle bir tırmalama haline.
Erkek anneleri gerçekten ama erkek çocukları çok saf bak hakikaten.
Evet, 22 yaşında ya.
Ya benim köpeğim var erkek, ben bile hani erkek annesi gibi hissediyorum kendimi. O kadar saf. Bir de
Olayı köpeğe bağladı.
Oraya bağlama.
ama ne yapayım yani hani oradan şimdi düşünüyorum bak köpeğim benim ya erkek, bir de dişi var bende nasıl cabbar cadı.
Ha.
Erkeğe hep diyorum ah benim saf oğlum diyorum yani ah benim evladıma diyorum. Ki bunlar hani insan ne düşünüyordur kadın, saf oluyor erkek çocuklar.
Ebru ne
Vallahi bak kadınlar biz biraz daha fenayız.
Tamam, zaten Gül Hanım da oğlunun saf, temiz, altın kalpli olduğunu, gelin adayının gelip onu kandırıp kaptığını düşünüyor.
İnanıyor çocuklar yani. Erkek evlat.
diyorsun?
Erkek anası olsam çok fenayım ben. Bak köpeğimde bile
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bak.
erkek evlat diye seviyorum. Ay.
Hı.
Yüzyıllardır gelin kaynana üstüne romanlar yazılmış, filmler, diziler çekilmiş, şarkılar yapılmış.
Evet.